Mevsimler çok değişti. Avrupa şimdiden sıcaklarla boğuşuyor.
iki bin yirmi ikinin ilk sıcak hava dalgası Avrupa'yı vurdu. Alarm seviyeleri yükseldi. Etkinlikler birbiri ardına iptal edildi. Avrupa'nın batısı kavurucu sıcaklarla boğuşuyor bugünlerde. bin dokuz yüz kırk yediden bu yana en yüksek hava sıcaklıkları kaydedildi. Aşırı sıcaklardan en fazla etkilenen ülke İspanya. Mayıs ayını da rekor sıcaklarla geçiren ülkede hafta sonu hava sıcaklığı kırk dört dereceye kadar yükseldi. Sıcaklarla beraber orman yangınları da başladı. Son üç günde elliden fazla bölgede yangın çıktı. Alevlerin yaklaştığı yirmiye yakın köy boşaltıldı, üç binden fazla kişi tahliye edildi. Boğucu sıcaklar Fransa'yı da etkisi altına aldı. Kimi bölgelerde sıcaklık kırk derecenin üzerinde ölçüldü. Birçok yerde açık hava etkinlikleri yasaklandı. Özellikle yaşlı ve hastalara evden çıkmama çağrısı yapıldı. Sıcak hava dalgası İngiltere, Portekiz, Belçika, Almanya'yı da vurdu. Son yılların en sıcak Haziran ayı yaşandı. Uzmanlara göre bu tip sıcak hava dalgalarının artmasının nedeni küresel ısınmanın neden olduğu iklim değişiklikleri. Türkiye, Afrika'dan gelip Batı Avrupa'yı vuran sıcak hava dalgasından etkilenmeyecek. Meteoroloji Genel Müdürlüğü önümüzdeki hafta için on dört şehre kuvvetli yağış uyarısında bulundu. Yapılan açıklamada yağışların Marmara'nın doğusu, İç Ege, İç Anadolu'nun kuzeybatısı, Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde kuvvetli olmasının beklendiği ifade edildi.